Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doritos paneli çıtır tavuk çekeceğiz. Malzemelerimiz bir paket Doritos, iki adet yumurta, bir su bardağı un, üç yüz gram tavuk göğsü, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı ucu kadar da karabiber kullanacağız. İlk aşamamız tavuklarımızı parmak boyutunda doğramakla başlıyoruz. Tavuklarımızı aldık. Bu şekilde. Tavuklarımızı doğradık. Şimdi sıra Doritos'ta. Doritos'un havasını alıyoruz. Su bardağı yardımıyla ezmeye başlıyoruz. Her tarafını dövdükten sonra paketi açıyoruz. Ezmiş olduğumuz Doritos'u boş bir tabağa alıyoruz. Şu an tüm malzemelerimiz hazır. Tek yapmamız gereken yumurtayı çırpmak. Yumurtaya biraz tuz atmamız gerekiyor. Biraz karabiber atıyorum. Lezzet versin. Ve çırpıyoruz. Tavuklarımızı una buluyoruz. İlk adım bu. Her tarafına gelecek şekilde olması lazım. Her parçamız için aynı işlemleri tekrarlayacağız. Hepsini una buladıktan sonra tavuklarımızı bu şekilde birbirine vurarak fazla unu alıyoruz. Bu şekilde. Sonrasında hazırlamış olduğumuz, una bulamış olduğumuz tavuklarımızı yumurtanın içine bandırıyoruz. Bu şekilde iki taraflı, dört taraflı. Bandırdıktan sonra şöyle bir süzüyorum ve hemen Doritos'un içine. Bu şekilde buladım. Şu an panem hazır. Tabağın diğer köşesine diziyorum. Tüm tavukları aynı şekilde panelemeye devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, son parçamıza geldik. Son parçamızı da yumurtaya buluyoruz. Panemize buluyoruz ve işlemimiz tamamlanıyor. Tavuklarımız şu an bitti. Kızarmaya hazır. Hadi kızartmaya geçelim. Şu an ocağımızın altını yaktık. Son ayarda yanıyor. Tenceremizin içine yağımızı döktük. Kızartma işlemi olduğu için ayçiçek yağı kullanmanızı tavsiye ederim. İyice kızarana kadar bekliyoruz. Sonrasında hazırlamış olduğumuz Doritoslu çıtır panellerimizi içine atacağız. Yağımız ısındı. Maşa yardımıyla tavuklarımızı kızgın yağın içine bırakıyorum. Burada önemli olan derin yağda kızartmamız. Eğer derin yağda olmazsa içine yağ çekecektir. Bunları da bir parti yapacağım. Tavuklarımı alıyorum. Kalan tavuklarımı tekrardan içine atıyorum tenceremin. Tavuklarımın tamamı pişti. Şu an alıyorum. Tabağıma alıyorum. Cızır cızır ediyor. Fıkır fıkır. Fokur fokur. Görmüş olduğunuz gibi. İçi sulu, dışı çıtır. Enfes bir tarif. Bu şekilde göstereyim. Tavuklarımız tamam. Yanında acı tatlı sos öneriyorum. Gayet güzel bir ikili olur. Bize afiyet olsun. Bu tarz içerikler için, bu tarz tarifler için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sevgilerle.